Hüsniye, sana bir şiir yazdım, okuyayım mı? Suya attım bir taş, çıkardı bir ses faş faş. Kafama biri vurunca gözümden geliyor yaş. Hüsniye, Hüsniye, beni döndürdün deliye.
Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Bulutlar yarime selam söyleyin, kavuşma günümüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Hüsniye, sana bakınca kendimi manavda zannediyorum. Dudakların kiraz gibi, yanakların elma gibi, gözlerin üzüm gibi, göğüslerin portakal. Hepsinden yarımşar kilo versene Hüsniye.
Artık sen çok oluyorsun. dört yüz dört gibi yapıştın.
Ben dört yüz dört gibi yapışmam. Japon yapıştırıcısı gibi sağlama giderim. Ben yapıştım mı kolay kolay ayrılmam. Ben koşarken de seni seviyorum. Dur kız, tıkanıyorum. Tık nefes oldum. Dur kız! Dur bak, beni koşturma. Hüsniye, nereye gidiyorsun? Dün akşam seni rüyamda gördüm. Beni gıdıklıyordun. <laughs> Sonra hamama gittik. Başıma üç sabun sürüp beni yıkadın. Bu rüyayı kime anlattımsa dediler Hüsniye seni seviyor. Doğru mu Hüsniye? Beni seviyor musun?
Peşimi bırak. Seni sevdiğim falan yok.
Rüyaya bakılırsa seviyorsun.
Ben de geçen akşam seni rüyamda kesiyordum.
Aa, rüyada adam kesmek nişandır. Nişanı nerede istersiniz Hüsniye? Hangi düğün salonunda?